Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suriye'deki rejimin lideri Esad, Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür ithamında bulunarak Erdoğan'la onun sunduğu şartlar altında görüşmeyeceğim. Erdoğan benimle görüşerek Suriye'deki Türk işgalini meşrulaştırmak istiyor, dedi. Ankara-Şam arasında normalleşme çabaları gündemdeki yerini koruyor. Rusya'nın başkenti Moskova'da, Mayıs ayında, eski Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Suriyeli mevkidaşı Faysal El-Mikdad, 11 yıl sonra iki ülke arasındaki en üst düzey teması kurmuştu. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan açıklamalar yaptı. Sky News Arabia kanalına röportaj veren Esad, Erdoğan'la onun sunduğu şartlar, kıstaslar altında görüşmeyeceğim, dedi. Erdoğan'ın benimle görüşmek istemesinin amacı, Suriye'deki Türk işgalini meşrulaştırmak istemesidir, diyen Esad, suçlamaları daha da ileri taşıyarak, Suriye'deki terörizm bir Türk ürünüdür, dedi. Esad ayrıca, mültecilerin geri dönüşünün önündeki en büyük zorluk, terörizmin tahrip ettiği altyapıdır, ifadesini kullandı.